Herkese merhabalar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber Bitcoin'deki son duruma bakacağız ve bildiğiniz üzere bizim kripto para sepeti serimiz vardı. O seriye şöyle bir göz gezdireceğiz. Göz gezdireceğiz derken yani bir şey almayacağız bu videoda. Şimdi bir şey alacağız hevesiyle video izlemeyin. Bunu en başında söyleyeyim. Şimdi boş boşuna video izlemiş olmayın. Ayın yirmi dördü geliyor. Ayın yirmi dördü geldiğinde ne oluyordu? Biliyorsunuz düşüşler geliyordu. Düşüşler geldiğinde de bize ne oluyordu? Bizler de tekrardan masaya oturuyorduk. Masaya oturduğumuzda coinlerimizi toparlıyorduk. Videomuzda biraz onu inceleyeceğiz. Telegram grubumuzdaki haberleri sakın ola sakın kaçırmayın. Bak o Twitter ve Instagram üzerinden de bekliyorum sizleri. Çok fazla boş yaptığımı düşünüyorum videonun başında. Direkt ışık hızıyla videoya giriş yapıyorum. Şimdi grafiğimizi açtık. Grafiğimizde şöyle bir detaylı bir şekilde bakmayı çok isterdim fakat detaylı bir şekilde bakılacak bir durum söz konusu değil. Sizlere şuracıklarda mı şuncuklarda bir yerlerde bir düşüş beklediğimi, bir red yediğini ve bu düşüşe bağlı olarak tekrardan alım yapacağımı söylemiştim. Şimdi o beklediğimiz düşüş geldi mi? Tabii ki de gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü yirmi dördüne kadar beklemeyi düşünüyorum. Ee, şimdi neden hep neden neden dedim ama neden yirmi dördüne kadar beklediğimi de uzun süredir beni takip eden arkadaşlar bilirler. Ee, yirmi dördünde ciddi düşüşler geliyor ve yirmi dördünde tam olarak düşüşünü tamamlıyor. Genel olarak geçmiş grafiğe baktığımızda bu kanıya vardık. Ha, bunu da hemen not olarak ekleyeyim altına. Şimdi yirmi dördüne kadar düşmezse ekstra bir haber gelir. Ekstra buna bağlı olarak ortaya bir haber çıkarsa kripto para piyasasını olumlu yönde etkileyecek haberlerden bahsediyoruz burada. Ona bağlı olarak ben size tekrardan Telegram grubu üzerinden bir ateş atacağım. Hemen böyle bir paylaşım yapacağım. Şu anki beklentim şu beyaz noktayı tekrardan test etmesi. Normal şartlardaki beklentim. Ekstra haberler haricindeki beklentim bu. otuz dokuz bin dokuz yüz seksen üç. Abi bilemediniz, şu kırk bin yüzlere gördüğünde ilk alımı büyük ihtimalle gerçekleştiririm. Dönelim hemen Shiba Coin grafiğimize. Shiba Coin'i e, o gün sizlere söylemiştim. Belli bir Shiba tutacağımı söylemiştim. Bazı arkadaşlar dedi ki ya işte bak düştü, ya keşke satsaydın, ya bak ne oldu Shiba düştü gibisinden bazı işte böyle yorumlar geldi. Şimdi neden o gün elimde Shiba'ları tuttuğumu da anlatayım size. Bu piyasayı az buçuk biliyorsunuz, ne olacağını tam olarak zaten kimse kestiremiyor. Kestirdiğini iddia eden adam da zaten yalan söylüyordur. O an e, belki Shiba ile alakalı ekstra bir olumlu haber çıkabilirdi. Shiba çünkü iki tane güzel mum atmıştı. Bu mumun devamı gelebilirdi. Bu, bu ekstra hani böyle olumlu bir şey olmasına karşılık ben elimde ne olur ne olmaz diye Shiba tuttum. Dikkat ettiyseniz H O T S ve Dogecoin'den çıkış yaptım. Direkt yedek şarjörümüzü aldık cebimize, nakitimizi elimizde tuttuk. Ben o gün komple bütün malı mülkü boşaltıp da çıkabilirdim. Yani direkt hepsini de satıp çıkabilirdim. Fakat ben orada bir risk aldım. Zaten bu riski de sizlere belirtmiştim o videoda. Shiba Coin'de de ilk alım yapabileceğimiz noktalar zaten her videoda böyle sürekli söyleyip kafanızı ağrıtmak istemiyorum ama yine iki bin yüz civarları veya bilemediniz şurada iki bin iki yüz civarlarında filan tekrardan bir alım yapma durumu söz konusu olabilir. Tabi bu piyasaların durumuna bağlı ve piyasalara gelecek olan haberlere bağlı. Bu konuyla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.